18 yaşındakiler ve diğer genç kardeşlerim, size kötü bir haberim var. Çünkü Nevşin Mengü oy verme yaşının 18'den yukarı çekilmesi lazım. Eskiden 18 yaşındaki genç evlenip aile geçindiriyordu. Şimdi aynı yaştakilerin dünyadan haberi yok demiş. Haklı, çünkü Nevşin Fongü aman ne Mengü Hanım 18 yaşındayken atomı parçalayarak bu millete harika katkılarda bulunmuştu. Nevşin Mengü'nün bu söylemini tabii ki ciddiye almıyorum. Hatta kendisi ne söylerse tam tersi benim için doğrudur. Ama Nevşin Mengü ve sol liberal dediğimiz SJW tayfa uzun zamandır yeni nesle karşı bir savaş açmış durumda. O yüzden bugün biraz bu tayfanın eşeklikleri hakkında konuşmak istedim. Nevşin Mengü'nün ve diğer ahrazların bu yeni nesilden nefret etmelerinin ana nedeni gençlerin çoğusunun milliyetçi olması. Nevşin'in yaşı genç bizlere böyle bir söylemde bulunmasının sebebi de dün Koç Üniversitesi yurdunda bir olay gündem olmuştu. Kısaca olayı özetlemek gerekirse 2-3 ay önce yurtta kalan Alevi ve Kürt olan birisi bayağı bir insana tecavüz etmiş. Fakat Halk TV ve Nevşin Mengü gibiler olayı tam tersi şekilde anlatarak gündeme getirdi. Sırf çocuk Alevi ve Kürt diye resmen bir tecavüzcüyü aklamaya çalıştılar yani. Suçu attıkları kişi de Zafer Partili milliyetçi bir genç. Tabi bu suçu attıkları milliyetçi gencin de benim hoş görmediğim ırkçı söylemleri olmuş. Gerçi yine de bu söylemlerin gerçek olmadığı da iddia ediliyor ama asıl konumuz bu değil zaten. Benim değinmek istediğim nokta dün yine her zaman yaptıkları gibi Nevşin Mengü ve bu herifler gündemi kendi ideolojilerine göre aktardılar. Öyle ki Alevi ve Kürt olan bu çocuk tecavüzcü olmasına rağmen onu bile savunabilecek kadar gözleri dönmüş durumda. Fakat artık herkesin cebinde internet olduğu için olay çok geçmeden açıklığa kavuştu ve gerçekler öğrenildi. İşte Nevşin Mengü'nün 18 yaşındakilerin ve diğer genç insanların oy kullanmasını istememesinin sebebi tam olarak bu. Çünkü artık gençler gündemi böyle iğrenç fikirleri olan gazetecilerden, televizyon kanallarından değil de internetten araştırıp okuyarak takip ediyor. Eskiden olsa bir olay olduğu zaman zaten takip edilebilecek çok kanal olmadığı için gençleri, insanları istedikleri gibi manipüle edip kendi fikirlerini empoze edebiliyorlardı. Ama artık devir değişti. Sizin kurallarınız artık burada geçmiyor. Şöyle bir videosunu da izleyerek üzerine konuşalım.
Oy verme yaşının da yükselmesi lazım. Çünkü mesela bu çocukların bu konuşmalarına bakıyorsun. Bu çocuklar salak. Hepsi dangalak bunlar.
Bu çocuklar salak ama uzun bir süre boyunca bu ülkeye gelen kaçak sığınmacıları savunan sen çok akıllısın değil mi? Vatanını seven bu gençlerin en azından kendi fikirleri var. Senin gibi Almanya'dan fonlanarak fikirlerini dile getirmiyorlar.
Özellikle bu gaming çevrelerinde falan bu da biraz moda, böyle aşırıcı olmak, her şeyden nefret etmek, işte köpekten nefret
Kimsenin köpekten nefret ettiği falan yok. Bu konuda da Nevşin Mengü sokak köpeklerinin gündem olduğu dönem bayağı saçma sapan konuşmuştu. Sokakta köpeklerin yaşayabileceğini falan savunuyordu uzun bir dönem. Şimdi işte köpekler tarafından saldırıya uğrayanların sayısı artınca barınak çözümüne döndü o da. Ulan yani senin para aldığın Almanya'da sokakta bir tane köpek var mı da sen Türkiye'deki köpekler hakkında konuşuyorsun? Hayır, zaten kendisi de bunun farkında da para aldığı için böyle konuşması gerekiyor işte. Emir o yönde çünkü.
Kardeşim eskiden 18 yaşında insanlar evlenip aile geçindiriyordu. Şimdi sen 18'de kıçında donla oturup aptal aptal gaming sitelerinde faşizm yarıştırıyorsun. Dünyadan haberin yok yani. Bir şeyde haberleri olmadığı için de böyle gaming sitelerinde öğrendikleri kadarıyla aslında
Yani kendisinin çok akıllı olduğunu sanıyor ama şu söylediği şeyin hiçbir mantığı yok. Milletin cebinde para mı var da evlenmiyor? Yani ki eskiden 18 yaşında insanlar evleniyordu dediklerinin birçoğusu da muhtemelen zorla evlendirilmişti. Orası da ayrı bir mevzu. Kendisi çok zekiymiş gibi takmış ağzına bir kelime gaming gaming diye bütün yayını boyunca aynı şeyi söylüyor. Senin oyun oynuyor diye dalga geçtiğin çocuklar bu vatanın değerlerine sahip çıkıyor en azından. Kaldı ki yine gençlerin parası olmadığı için bu gaming dediğin olayla eğlenebiliyorlar zaten. Artık gerçi o da bayağı pahalı bir etkinlik ama sebep bu yani. En azından oyun oynayan gençler bu ülkeye gelen kaçak sığınmacıları para karşılığında savunmuyor. Oyun oynamak senin yaptığın işin yanında çok daha onurlu bir eylem bence. Gerçekten yeni milliyetçi nesilden öyle böyle korkmuyor bunlar arkadaşlar. Zaten Nevşin Mengü de bol bol bunu dile getiriyor.
alttan da bu geliyor. Yeni bir aşırı milliyetçilik. Ya bu yeni milliyetçilik Z kuşağı ile beraber gelen, biz bundan korkuyoruz dedi. Abi dedim siz de korkuyorsanız biz ne yapalım? İttihatçı figürlerin efsaneleştirildiği.
Evet, yeni nesil artık sizin iğrenç fikirlerinizin peşinden koşmuyor. Ne kadar ağlasanız da zırlasanız da gece kabuslarınıza da girse sizin devrinizin yavaş yavaş sonu geliyor. Hatta geldi de diyebiliriz. Siz de zaten bunun farkındasınız ama işte son çırpınışlarınızı yapıyorsunuz. Ne kadar uğraşsanız da medya sektöründe artık hiçbir zaman eskisi gibi güçlü olamayacaksınız. Bugünlük diyeceklerim bu kadar. Nevşin Mengü ve Ahraz Tayfa'ya son olarak demek istediğim, evet, bu vatanı ve değerlerini savunmaya devam edeceğiz. Oturup evde kafayı yiyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.